Amr bin Salim bin Külsüm. Şair Küseyir Azze'nin akrabası olan Amr bin Salim radıyallahu anh, kendisi de şairdi. Mekke'de Huzalardan olup hayatı hakkında fazla malumat yoktur. Ne zaman Müslüman olduğu kesin bilinmemektedir. Hudeybiye sulhundan dönerken Resulullah'a bir koyun ve bir deve hediye ederek onun duasını almıştır. Kinane kabilesinden Enes bin Züneym Müslüman olmadan önce Resulullah'ı hicveden şiirler söylemiş, onu dinleyenlerden Huzalı bir genç dayanamayıp Enes'in başını yarmıştı. Kinane kabilesinin dostu olan Kureyşli müşrikler bu olaylar üzerine Müslümanların tarafını tutan Huza kabilesine bir gece aniden müthiş bir baskın yaptılar. Sonra Beni Bekirlerin anlaşma hükümlerini ihlal ederek bir gece Huzalara saldırarak birçok insanı katlettiler. Böylece Hudeybiye sulh antlaşmasını bozmuş oldular. İşte tam bu sıralarda Amr bin Salim 40 kişilik bir heyetle Mekke'nin fethinden önceleri Medine'ye Resulullah'ın yanına gelerek Resulullah'ın huzuruna çıkarak kabilesinin uğradığı baskını okuduğu uzun bir recezle, şiirle anlatmak için ondan izin istedi. Resulullah izin verince şiirlerini okudu. Şiirinde meal olarak şöyle diyordu: Ey Allah'ım! Ben bizim babamızla onun babası arasındaki eski ittifakı anlıyor ve yardımını diliyorum. O zaman biz baba mevkiindeydik. Sense oğul mevkiindeydin. Sonra Müslüman olduk, sana yardımdan el çekmedik. Öyleyse Yüce Allah'ın sana hazırlamış olduğu yardımla bize yardım et, destek ol. Allah'ın kullarını çağır, acele gelip imdadımıza yetişsinler. İçlerinde Allah'ın Resulü'nün de olduğu, yapılan zulme, öfkesinden renkten renge girdiği, savaşmaya hazırlandığı ve büyük bir ordunun başına geçmiş bulunduğu halde denizler gibi köpükler saçarak akıp gelsinler. Çünkü Kureyşliler sana verdikleri sözde durmadılar. Seninle yaptıkları en sağlam misakı bozdular. Bizi Mekke'nin aşağı tarafında yerimizde gözetlediler. Gafil avladılar. Halbuki onlar hem çok zayıf ve önemsiz hem de sayıca çok azdılar. Benim kimseyi yardıma çağırmayacağımı, çağıramayacağımı sandılar. Bizi vetirde geceleyin uykudayken birden baskına uğrattılar. Bizi rükû ve sücud halinde Müslüman olduğumuz halde öldürdüler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz kimi suçluyor ve suçlu biliyorsunuz diye sordu. Amr bin Salim, Beni Bekirleri dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hepsi mi diye sordu. Hayır, suçladığımız onların amcası, oğulları Beni Nüfaselerdir. Kavmin başkanı da Nevfel bin Muaviyetün Nüfasi'dir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu Beni Bekirlerden bir kabiledir buyurdu. Resulullah daha sonra şöyle dedi. Ben Mekkelilere adam gönderip bu işi onlara soracak, kendilerini bazı hususları seçmekte muhayyer kılacağım buyurdu. Şair Hasan bin Sabit de söylediği bir şiirde, Beni Kâb'lardan birçok kişinin kılıçları kınlarında sokulu olduğu halde Mekke'nin batısında Kureyşliler tarafından öldürülüp bırakıldıklarını açıklar. Öldürülenler 20 veya 23 kişiydi. Resulullah Amr bin Salim'in şiirini dinledikten sonra ridasının eteğini toplayarak ayağa kalktı ve kalkarken de "Eğer kendime yardım ettiğim şeylerle Beni Kâb'lara yardım etmezsem ben de yardım görmeyeyim. Varlığım kudret elinde bulunan Yüce Allah'a andolsun ki kendimi ve ev halkımı koruduğum şeylerle huzaları da koruyacağım. Huzalar bendendir, ben de huzalardanım. Ey Amr bin Salim, sen yardım edilmiş oldun" buyurdu. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gökte bir bulut göründü. Gök gürlemeye başladı. Resulullah, bu gök gürlemesi Beni Kâb'lara yardıma işarettir. Bu bulut yağmur yağdırırcasına Beni Kâb'lara yardım olunacaktır buyurdu. Resulullah'ın zevcisi Hazreti Meymune binti Haris radıyallahu anh'in bildirdiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim evimde gecelediği ve namaz için kalkıp abdest aldığı sırada 3 kere lebbeyk davetine icabet ediyorum, 3 kere de nusirte sen yardım edilmiş oldun buyurdu. Hazreti Meymune, yoksa yanında bir kimse mi var diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şu Kâboğullarının recez okuyucusu feryat ederek bana sesleniyor ve imdatlarına yetişmemi istiyor. Kendilerine karşı Kureyşilerin Beni Bekirlere yardım ettiklerini söylüyor buyurdu. Hadisenin vuku bulduğu sabahta Resulullah Hazreti Ayşe'ye, Huzalar'da bir hadise çıktı buyurdular. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Ya Resulallah, kılıç onları yok etmişken Kureyşliler seninle aralarındaki muahedeyi bozmaya mı kalkıştılar dersin diye sordu. Resulullah şöyle buyurdu. Onlar Allah'ın olmasını dilediği iş için muahedeyi bozdular. Hazreti Ayşe radıyallahu anh sordu. Ya Resulallah, bu iş hayırlı mıdır yoksa zararlı mıdır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırlıdır buyurdu.
Aradan 3 gün geçmişti. Resulullah halka sabah namazını kıldırmıştı. Arkası halka dönük olarak mescitte oturuyordu. Kureyş müşrikleri Beni Bekirleri gizlice destekleyerek Huzaları yenip onlardan öldüreceklerini öldürdükleri ve böylece Resulullah'la aralarındaki ahd-ü misakı bozdukları zaman Amr bin Salimül Huzai yanına Huzalardan 40 süvari alarak başlarına gelenleri anlatmak ve yardımını dilemek üzere Medine'ye Resulullah'ın yanına geldi ve başucunda durdu. Yukarıda anlatılanların aynısı konuşuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine yardım edeceğini söyleyerek Mekke'nin fethiyle sonuçlanacak olan fetih hazırlığını başlattı. Mütevazı ve ibadete çok düşkün olan Amr bin Salim radıyallahu anh, Mekke fethi günü Resulullah'ın Beni Kâb kabilesine verdiği 3 bayraktan birinin alemdarıydı. Kaynaklarda Amr bin Salim bin Külsüm'ün hanımları ve aile bireyleri hakkında ve diğer yaşamı, katıldığı seferler, rivayet ettiği hadisleri hakkında veya ölüm tarihiyle ilgili fazla hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.